Videoma hoş geldiniz. Bugün videomda Funny, Funny Craft modu yapacağız. E, Funny Craft modunu deneyeceğiz mi? Arkadaşlar ben yüklediğim modla, o yüzden e, denemek istiyorum. Zaten arkadaşlar ekleyin, e, sütümü içeyim. Ha, görünmez. Kameralara baktım da. Arkadaşlar bakın, flamlarla şekiller yaptım. Böyle. Bakın e, Atatürk bayrağı da var. Yukarıda gözler. En sevdiğim bu bence. Yuk Arkadaşlar ben işte buralara yeni şeyler ekledim. Buraya balkon.
Sesin gidiyor mu?
Ee, evet. Arkadaşlar artık benim creeper çocuğum var. İşte sabahtan beri laptop oynuyor. Hele ya, hele birazcık bırak. Ne yapayım amca? Ne yapayım Stevie? Babana Stevie deme lan. Eşek sıpası. Neyse. Evet, Funny Craft modu yapacağız. Buradan çıkayım buradan. Arkadaşlar evet, ben çeşme yaptırdım buraya. Yakında köyde yapacağım. E şimdi lan eşek sıpası, oradan da bağırma. Neyse. Şuraya girelim. Ee, arkadaşlar tuvalet yazıyor. Bu. Bu ne ya? Bu. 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 Ondan sonra ne var? Ha şu. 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 Bir de şu. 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 Başka ne var? Ee, ne var ya başka? Arkadaşlar şuna demek istiyorum ama gözükmüyor. Bir şey bir şey var. Neyse. Başka ne var? Şu an bu kadar gibi. Neyse. Ar e, arkadaşlar bu aa güzelmiş. Neyse. Bu tuvalet. Güzelmiş ya. Bu o aile boyu. Bu kamp çahir. Ay. <laughs> Hmm. Bu ne ya? Otur, oturayım biraz. Heh. Oh. Baba ne yapıyorsun orada? Sus lan, hala camdan bağırıyor eşek. Sus.
Allah Allah. Heh. Arkadaşlar bakın bunun da boynu kesilmiş. Şu. Ha, arkadaşlar bakın I, I, iPhone, Android iPhone. Bu e, notebook. Bu da e, ke, neydi onun adı ya? Neyse unuttum. Şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım. Şunu da alalım, şunu da alalım. Heh. Şunları da deneyelim. Bu aa yemek söyleyebilir miyim? Oha, midye de var. Oo, dur dur dur, şunu çekek. Öf. Oha. Çok güzel. Neyse, bu da tablet. Bu da Windows. Bakın. <gasps> Bakın klavyeleri parlıyor. Ay tövbe estağfurullah. Cin çıktı. Neyse. Hmm. Bu ne? Hmm. Tamam. Ha, bu da kulaklık. Bu. Bu da neydi ya? Pa- piyano. Renkli piyanolar. Ben bunları kırayım. Şunları ee, başka ne var? Ee, başka ne var ya? Ha şu. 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 Ee, bu da bilgisayar. Şu. Şöyle ha şu koyun. Arkadaşlar Funnycraft modum yok çünkü yapamıyorum. Arkadaşlar diğer ki videoda ben ben tam videosu çekeceğim. Neyse. Başka ne var ki? Heh. Bu yumurtalar efsane. Bence şunlardan da alacağım. Yerim belki. Şunu da alalım, şunu da alalım. Bitti. Heh. Bunları şah. Nerede şey? Ha, sırlı ker alarak oluyor. Arkadaşlar ama bakın gözükmüyor. Ya o yüzden bir tane hata var. Onu düzeltemedim hala. Ben bu yumurtaları merak ettim. Bunlar ne acaba? Heh, deniyorum. Bu o. Üstüne binebiliyor muyum? Yazmalı sanırım. Nerede lan?
Neyse şunu deneyelim. Oha arkadaşlar. Bunu biliyorsunuzdur ya, Afrika'da gözükür. Bu leylek. Bu. Bu da kartal. Üstlerine çıkacağım. Bu. Bunu en arkadaşlar bu oy bu çok güzel. Arkadaşlar ben bunu yine yapacağım. Üzerine çık, üzerine, üzerine çık. Üzerine çık. Üzerine çık. Üzerine. Ha çıktım. Arkadaşlar çıktım vallahi çıktım. Uhuhu, uçuyorum. Hayır. Arkadaşlar evim. Kartalın üstündeyim. Oha. Oha. Kartalın üstündeyim. Vallahi arkadaşlar korkuyorum. İniyorum vallahi, gitti benden günah gitti. Ha! Oy kastı ya, kastı. Gerizekalı kuş nereye gitti? Uzaya gidiyordu sanırım ya. Arkadaşlar ben çıkacağım, çıkacağım yine. Ee, kitabımı bir de kitabımı alayım. Geleceğim. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Kitap ve tüyümü aldım. Şimdi yapıyorum. Yaptım. Üzerine çık. Arkadaşlar üzerine çıktım. Oha. Çıkıyorum yukarı. Çüş. Elveda. Creeper çocuğum. Orada kal tamam. Hay, hay siktir git ya. Terbiyesiz. Neyse. Görürüz, ben gideceğim, bir daha gelmeyeceğim. Orada aç kal. Oha arkadaşlar çok yüksek. Oha altıma edeceğim. Bu ne ya? Üf. Kartal canım nereye götürüyorsun? A aşağı iniyor. Arkadaşlar aşağı iniyor. Ölmek istemiyorum. Oha. Bu nereye gidiyor ya? Oha be çok iyi sürüyor. Dur. Yalnız durduracağım. Aa! İneyim mi? Tamam indim. Hop. Adam mı? Kartal öldü ya. Durun arkadaşlar. Ve bu videonun daha sonuna geldik. Bu videoda sonraki full Furnicraft modunu denedik. Oha köylü oturmuş, neyse otursan. Furnicraft modunu denedik. Bir de kartalla uçtuk. İnşallah bu videoyu beğenmişsiniz. Lütfen kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Lütfen kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Tekrar sorayım dedim. <gasps> Evet arkadaşlar görüşürüz ve hoşça kalın.